Gecenin bu saatinde rahatsızlık verdim ya Gülten. Kusura bakma.
Estağfurullah, içeri buyur.
Yok gelmeyeyim ben.
Hayırdır kızım, kim o bu saatte?
Sibel gelmiş anne.
Ha, gel gel içeri, gir. Hayırdır kızım?
Karargâhtan eşyalarımı topluyordum da ben. Bunlar da araya karışmış. Bilal'in sizden başka kimsesi yok Ümran teyze. Bir siz vardınız. Bunlar da sizde kalsın istedim. Ahu buralarda mı?
Buralarda sayılır.
O da çok üzgün tabii. Siz de perişansınızdır.
Allahümme sabirin.
Yani bunu hiç beklemiyordum desem yalan olur. Tamam Bilal sakat adamdı da... Hani ölümünün de Ecevit'in elinden olacağını hiç tahmin etmezdim.
Kızım sen bilmiyor musun? Bilal yaşıyor kızım, ölmemiş. Ölmemiş, oyunmuş onlar. Ayol Bilal sokaklarda geziyor, hiç rastlamadın mı?
Ne diyorsunuz ya siz? Nasıl yaşıyor?
Yaşıyor işte, ölmemiş.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Kız sana niye şaka yapalım şimdi durup dururken? Sabahtan beri anlatıyoruz. Yaşıyor diyorum. Sabah çocuk buradaydı, kahvaltımızı ettik beraber kızım.
Ya.
Ya demin aradı İbo. Kafası güzel olmuş Bilal'in, bize getiriyorum dedi.
Hayır hayır. O olmaz. Yaşasaydı mutlaka arardı beni. Niye aramasın ki beni?
Orasını bilemeyeceğim.
Ya tamam. <laughs> Bakın son kez soruyorum. Allah aşkına bana doğruyu söyleyin. Yaşıyor mu Bilal?
Bana bak. Şu terliği kafana geçiririm. Yaşayıp yaşamadığını anlarsın. Ne biçim şeysin sen be? Anlatıyoruz işte sana, yaşıyor, ölmemiş. Ecevit'le bunlar oyun kurmuşlar. Anladın mı? Yaşıyor kızım, yaşıyor.
Sibel, Sibel. Ya acaba pat diye söylemese miydik?
Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Dur sen elini şöyle. Tövbe yarabbim.
Sibel.
Kızım. Sibel.
Hemen Bilal'i bulayım ben.
Bekle, gelirler birazdan zaten.
Ama benim hemen bulmam lazım.
Kız sen ne laftan anlamaz şeysin. Otur şuraya, gelirler diyor işte.
Çok önemli ama bu İmran teyze. Bilmiyorsunuz siz.
Neyi?
Ben var ya... Bilal'den hamileyim.
Aa! Ne diyorsun sen kız?
Gerçekten mi? Ay.
Kusura bakmayın ya, böyle pat diye söyledim ama... Başka da nasıl söylenir ki bu, değil mi?
Şimdi ben babaannem oluyorum. Ay, ay Allah'ım, Allah'ım. Ah Bilal de benim evladım sayılır. Onu ben büyüttüm onu.
İstersen bir eve bak, orada olabilir Bilal.
Evet ya, öyle yapayım ben. Kusura bakmayın, rahatsız ettim sizi de.
Allah Allah. Ayol deli Bilal'e bak. Kız Bilal'den baba olur mu? Tövbe yarabbim.
Sarı.
İbo ben dükkana gideceğim.
Ya ne dükkanı Sarı, gel bize gidelim, mis gibi uyursun.
Ya istemiyorum, görmüyor musun lan? İçim yanıyor. Çok seviyormuşum ya lan ben abi.
Ya boş ver artık Sarı, unutursun gider. Bak sen Sibel'i seviyorsun, Sibel seni seviyor, unutursun gider.
Gel, kimin umurunda Sibel? Kim takar onu? Öf.
Bilal.
Hop hop hop.
Ben senin için 2 gündür gözyaşı döküyorum. Biliyor musun? Mahvoldum Bilal.
Tamam.
Bittim.
Sibel, Sibel tamam. Tamam yeter al, tamam. İbo biz dükkana gideceğiz hadi. Sibel geçti tamam. Hadi tamam. Hadi. Tamam, tamam, tamam. Tamam hadi dükkana gidelim Sibel ne olur hadi. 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 Ya tamam öyle. Ağzımdan kaçıverdi işte kusuruma bakma.
Bilal, benim sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Tamam buyur.
Ben hamileyim.
Ah ah ah.
Bilal. Hamileyim diyorum. Beni duyuyor musun?